Merhaba güzel insanlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Biz her akşam onda canlı yayındayız ve sizlerle beraber oynuyoruz. Bu akşam da canlı yayında olacağız. Bizi yalnız bırakmayın. Bugün hızlı maçta birinci videomuzda tabancalar, ikinci videomuzda pompalılardayız arkadaşlar.
Ama ya burada şey var değil mi? Taramalı tak tak var bir tane. Kanka yanımız yanımızdaki binaya indi.
Tamam, hemen bir şeyler bulmamız lazım.
Bak hemen ateş etti. Taramalı var onda.
Kanka akrep bulmak lazım da bir tane daha taramalı bir silah vardı. Onun adı neydi hatırlıyor musun? Hah, ben akrep buldum.
Unuttum da.
Ulan telaştan alamadım be.
Abi adam taramalı buldu ya.
Heh. Nerede?
Neyse yan yana olalım kanka.
Oo.
Baba nasıl tarıyor bak.
Nereden attı?
Marked a location.
Kahverengi binada mı?
Kanka o binanın alt katında. Şu üst atladı bak.
Geliyorum. Duyuyorum sesleri. Oo, burada başka biri daha var.
Kanka gelsene baydım birine.
Dur dur. Dur, karşımda da biri var. Tamam, geliyorum.
Kanka bana mermi lazım ya.
Bende de yok ki. Yedekte yirmi tane kaldı.
Abi adamı kaldıracak. Gelsene kanka benden.
Geldim geldim.
Şu binanın...
Kanka en az iki kişi. Gel hadi. Gel. Ben çıkıyorum. Mermi bitti. Mermim yok. Oğlum biz ne yaptık lan?
Ne oldu lan burada?
Harbi biz ne yaptık?
Oh be akrep be.
Oğlum içeri bir girişim vardı. İyi ki kayıttayım ha. Şu canımı falan bir doldurayım. Abi ya var ya, videoyu izleyince şok olacaksın.
Benim aşağıda baydığım da buraya gelmiş. Kaldırmışlar onu da.
Adamlar neye uğradığını şaşırdı.
Abi iyi, iyi ben de aldım akrep ya. Ben de aldım akrep valla.
Akrep candır. Şuradan mermi stoklayayım.
Hem tarıyor ya. Sıkar gibi bir şey işte.
Aynen. Ha, benim diğer bayılttığım da geldi. <laughs> Adamı bayıltıp koştum. Leşi bir çalsalar kaldırsalar.
Lan ayak sesi mi var?
Ben duymadım. O, gel gel, adamlar burada.
Hadi be. Kanka gel.
Nerede karşıda?
Mantar tarafındalar. Elvin. Kanka bir daha var. Beyazlı var bir de.
Abi o kadar. Daha bir tane daha.
Şarjörüm bitti. Tamamdır, güzel. Akrebe karşı yapacak bir şeyiniz yok ki gerçekten.
Kayıtta mısın?
Kayıttayım, kayıttayım. Bu maçı kaçırır mıyım ya? İki kayıt açmışım.
Bu kaçmaz çünkü de. Ee, kim kaldı?
Kanka bir takım kaldı herhalde.
Hangi tepe? Lan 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 lan. Atıyor biri.
Bu, bu maçı vermememiz lazım. Şurada ağacın arkasına geçti sanki.
Arkadaşım lütfen. Sakin ol.
Kanka win almamız lazım. Biri alana düştü.
Ben mantara çıkıyorum ya.
Tamam çık. Adam nerede ya? Adamı kaybettim. Sesini duyuyorum.
Canı az kanka. Biraz vurdum bayağı.
Nerede?
Yapma be.
Oğlum oradan oradan seni nasıl vurdu lan?
Kanka az canı. İçeride.
Gördüm gördüm. Oha canıma bak, canıma bak. <laughs>
<laughs> Ay.
Ya elimize sağlık.
Son anda düştüm ya.
Valla ben de düşüyordum. Çok güzel oldu. Güzel, eğlenceli bir maçtı. Ben çok eğlendim. Arkadaşlar şu an ikinci videodayız. Gene hızlı maçtayız ve bu sefer sadece pompalılar var. Buranın da kral silahı biliyorsunuz ki S on iki K. Önceki maçta akrepti. Burada da S on ikiyi bulursam inanıyorum ki yargı dağıtacağım. Yargı bizden sorulur. Bakalım ne kadar şanslıyız. Pompalılar içerisinde en sevmediğim bu. İşte kral S on ikiyi buldum. Tamam. Ben hazırım. Geliyorum. Bu nasıl bir kır... Bu nasıl bir şans? Ben istedim bir göz, Allah verdi iki göz. Okey. Şimdi, şimdi benden korkun. İşte bu maçı almam lazım. Yoksa bana yazıklar olsun. Ay. Pompalıyı da uz- Size de geleceğim. Bekleyin. Senin silahın yoktu. Senin silah bulmaman lazım kardeşim. Güzel. Birinciyi aldık. Sıra geldi ikinciye. O arkadaşını neden vurdum? Ben yanınıza geliyordum.
Sen şunu bir tut. Oradan bir çık. O var ya, bombayı atarken çaksaydı kötüydü. Hoplayıver çekirge. Ama işte bir zıplarsın, iki zıplarsın. Üçüncü de zıplayamazsın. İki tane S on iki K'm var. Bu harika bir haber. Geliyorum canlarım. Siz çağırırsınız da ben gelmez miyim? Biri daha geldi. Buradayım, buradayım. Var ya, yandan fena yedin. Sana da geliyorum. Neredesin? Şöyle açık alandan gideyim de. Duydum. Güzel. Evet, sende de S on sekiz var. Şunu alayım. Sen mi çıkacaksın, ben mi gireceğim? Yani orta yolda buluşmamız lazım. Bak şimdi nasıl çıkacaksın? Çıkmazsan çıkartırlar canım. <laughs> Bir de kendi bombamı ölüyormuşum. Çok komik olurdu. Evet arkadaşlar, şu an iyi gidiyoruz gibi. Beğendiyseniz like atmaz mısınız? Şöyle açık alandan gideyim. Nasıl alana gelmek zorundalar. Oo, ne kadar güzel vurdun. Tebrik etmeden gidemeyeceğim. Bende de nasıl S on iki K var diye gelişine yardırıyorum ha. Benim de elimde diğer pompalılar olsa böyle boş sıkmam. Evet, canımız biraz azaldı. Bu bizim için bir handikap olabilir. Diğer arkadaşı gördüm. Sen nereye gidiyorsun? Bak şimdi herkesi pompalıyla mı öldürelim? Biraz da bomba nasibini alsın. Oo, nereye attım? Adam nereden öldü? Bunun da canı azmış herhalde. Son bir. O da geliyor. Gel. Alex. Bir Alex değilsin. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben bu maç çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.